Geldik. Meşhur masa sorumuz. Genellikle arkadaşlar yazılıda bu tip soruları çok soruyorlar. Sorumuzu şöyle diyelim. Sürtünmesi yatay düzlemde 3 kilogram kütleli cisim 1 metre yarıçaplı yörüngede 5 radyan bölü saniye açısıyla dönmektedir. Cismin dengede kalabilmesi için M kütlesi kaç olması lazım? Şimdi soruyu şöyle inceleyelim arkadaşlar. Bu cisim tabii ki belli bir hızla dönerken burada ne yapıyor? Cismi aşağı doğru çeken böyle bir MG kuvveti var. Bu MG kuvveti bu ipe ne olmak zorunda? Tabii ki eşit olmak zorunda. O zaman bu ip de aynı ip olduğu için bu ipteki değer aynıdır. O zaman bu ip arkadaşlar bu cismin merkezi kuvveti. O zaman bu ip değeri ne olacak? Bu ip değeri arkadaşlar bu sistem üzerindeki merkezi kuvveti. Şimdi ip değerinin biz burada MG olduğunu biliyoruz. O zaman merkezi kuvvet tabii ki bu cisim merkezi kuvvetidir. O zaman M V kare R diyelim. MG yazıyoruz. Tabii buradaki M farklı M, yani bunun M arkadaşlar. O zaman şöyle 3 yazalım. Burada açısal hızı vermiş 5 vermiş. 5'in karesi diyoruz. Yarıçapı da 1 vermiş arkadaşlar. O zaman M'yi tabii ki bilmiyoruz. G'yi 10 alıyoruz. Burası ne çıktı? 25. 25 kere 3. O zaman 75 oldu. O zaman iki tarafı 10 ile böldüğümüz zaman 7,5 kilogram olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar.